Güzel bir şey. Audi
Ne alıyoruz? Ne alabiliriz?
8 Drafter falan var ya. Bende bundan vardı.
Aynen aldım bir şeyler. Neden niye kimse suratında hiç böyle patlamış izi yok diye benim suratım bok götürüyor. Transformers, Face, Face.
Bu kaç dakika sürmüştü ki siz?
Bu hangisi? Aa, Face Face hangisi? Onu soruyorum. Bunu oynamamış. Ya oynamamış.
Ece vurma. Ya hiç ya.
Burada mı?
He, biraz dokundun aşağıya düştüm.
Aa, patladım ben de düşer düşmez. Niye face face hiç yüz olan bir şey yok.
Ananı sikeyim. Ah. Ece gitti mi lan karşı tarafa?
Hı hı.
Nereye gidiyorsun amına koyayım? Bu benim gitti, bu başka yere gitti.
Düştün mü? Ben de. Ya hayır ya.
Görüşürüz.
Ananı sikeyim. Ha. Emre. Emre.
Hmm.
Ah. Emre siz de gençler. Abi tır olduk ya. Tır oluyoruz bu arada. Ama ne tırı? Ucunda üçgen olan.
Hı, biliyoruz. Kardeşimsin ne arkadaş amına koyayım.
İttifak kurdular. Bana oynuyorlar bunlar.
Hay baban düşmanlarını sikeyim ya. Biraz daha sol taraftan gitmek lazım amına koyayım.
Ne, hala neydesiniz siz?
Uçan araba. İşte rampa işte. U he uçan rampa amına koyayım.
Rampa araba değil mi?
Ne sikeyim. Babanın düşmanlarını sikeyim. Bir daha amin diyor göt.
Aa, Yok geçemiyorum.
Aslı yürü amına koyayım ya. Rüzgarını al gidiyorum la.
Bir an tersten gördüm ayağımı.
Hay senin ben gideceğin yeri sikeyim. Amına soktuğum.
Ya ben ters düşmeyi başardım sonra düzeltmeyi sanıyorum.
Sen geçemedin mi lan Asrın? Oğlum yürü lan yürü. O kim lan gelen?
Bana vurmayın bak bak bana vurma bana vurma bak, bak bana dokunma. Bana dokunma bana dokunma bana dokunma dokunma.
Ay ne yapıyorsun? Amına soktum. Amına soktum. Ne yapıyorsun ya?
Az bir dakika bana dokunmaz mısınız? Bakın bak geri geri geliyorum. Bana dokunmayın.
Lan ne yapıyorsun?
Allah aşkına dokunmayın.
Ne yapıyorsun? Amına kodum.
Ananız. Ya ben dönecektim. Dönemedim. Kamyon olan kim? Ha.
İyi. Ya bu nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
Ben seni görmedim. Çok karıncasın önümde. Pardon.
Ha o şey.
Zıplanmıyor bu arada.
Geçemedim ki amına koyayım. Geçmiyor ya.
Bak. Sinirlenmek istemiyorum. Sen güzel bir anlaşma yapalım. Sen düz git. Ben de düz gideyim. Şu önden gelen rampa araba lütfen beni rahat bırakabilir mi?
Hadi hadi hadi.
Ya ben sana dokunmuyorum. Sen de bana dokunma. Ha, ne kadar güzel hayat.
Ne geçtim lan.
Aa, hayır ya, hayır. Ama hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Allah belanı versin tabii. Bir bana dokunabilir mi? Hayır, öyle demek istememiştim.
Geliyorum lan, belanızı sikmeye geliyorum amına koyayım. Siktir git.
Ya bana dokunmayın ya. Dokunmayın bana.
Çekil çekil.
Uf, ne koydum aslında var ya. Uf, tam düştü ama ben evet, düz düşemiyorum ben.
Kim lan?
<laughs>
Bir siktir gidin amına koyayım.
Yo. Ananı sikeyim. Bitirdim. Ben çok eğleniyorum şu an. Hiç dönüşmek istemiyorum. Gelen kişinin kafasına oturtabilirim.
Hayır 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 hayır, çık lan çık çık.
Bakayım.
Dokunma! Ya dokunma amına koyayım ya. <laughs> Ulan güzelce gidiyorum ya. Niye dokunuyorsun ya?
Başka gelen var mı? Aha, biri geliyor. Ay hoş geldin canım. Gel.
22.yim amına koyayım ya.
Ben yapmak... Hayır. Hayır, yapmak istemiyorum.
Ece lütfen bana dokunma, gideyim ya.
Daha eğlenceli. Hayır. <laughs> O gelen kim?
Ananı sikeyim senin ben amına koyayım ya.
Çok eğlenceli.
Ben düz düşüyorum da amına koyayım. Geliyor Ece beni koyuyor ya.
Aha, aha, biri geliyor, biri geliyor. Hadi gelin. Aha, yine geliyor biri. Hayır. Evet. Ben yapmak istemiyorum şu an.
Vurma sana pezevenk. Ananı sikeyim.
Neyse. Çok.
Geçtim.
Ya geçti ya.
Geçtim. Ananı sikeyim.
Düz geçti, vuramadım.
Geçtim valla.
Neyse çocuklar, bu kadar eğlence yeter.
Tamam.
Aha, Batmobile. Kanki, Batmobile.
Ay, ay gelir gelmez. <laughs> Umurumda değil ki.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Gelen kim lan?
Arthur'u. O yan düşen gerizekalı kim?
Oha. Allah belanı. <laughs> Allah Arthur'a vurulmak için benim hayatım sikildi amına koyayım.
Lan kuru kafam düştü.
Wii!
Ben mi geliyorum?
Gördün mü lan beni Asrın?
Hayır ya, önümde ben varım. Kaçıncısın sen? Ben üçüncüyüm. Ben üçüncüyüm. Açın abi, açın abi, map'e bakın. Alt tuşa basın basın gelirsiniz. Basın gelirsiniz.
Allah belanı.
<laughs> Ben
Düştün mü? Ben de düştüm.
o uçan gerizekalı kim? Tamam arkadaşlar şaka şey. Hayır. Hayır ölmemiz gelmiyor. Alt tuşa basın gelin.
Bu ne lan? Ha bu da değil. Bu deniz altında giden araba var ya.
Ay ay ay. Ay. <laughs>
Ulan ben normalde geçemiyordum. Vay babanın düşmanlarını sikiyim. Aynen.
Önden Arthur geliyor.
Lan düştün mü? Vay pezevenk.
Ben de geri gideyim geri. Anladım. Ya bu nasıl hızlandırma ya? Biri bana paylaşımlı oyun açsam yardım eder bence. Edersin. Adam.
Niye bu? Ben korktum amına koyayım.
Ya üf açamıyorum.
Amına koyayım Ece.
Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Arkadaş önüme kırdı.
Ben Arthur geliyor diye kendimi aşağı attım. Ay benim arkamda bir tane adam var. Kim o?
Ananı sikeyim.
Az beni sal. Az vallahi tamam yeter yeter tamam yeter yeter.
Orada ne oldu lan orada?
Of tamam yeter yapma yapma. Bırak beni bırak beni bırak beni beni bırak. Beni bırak. Beni bırak.
Wii, wii. Beni bir bırak abi.
Bak beni bırakın. Beni bırak. Bırak beni yapma yeter.
Ya ananı sikeyim seni ben amına koyayım senin durduğun yeri sikeyim. Amanı yarın orada siktiğim orospu. Ne? Çüş. Uçan araba mı lan o? Emmoğlu selamünaleyküm. Gitme bir yere.
Aleykümselam kardeşim.
Hadi yine amına koyayım. Ana Ece hala orada mı lan?
Arkadaşlar bakın hayır geçemiyorum bak.
Ha, ana. Hak gittin lan. Güzelmiş ha.
Az beni sal beni sal. Beni sal. Tamam.
Aa, Hasan o zaman bitirme oyunu. Gerçi.
Ya Allah aşkına bitirir misin?
Oh lan.
Bitir bitir bitir.
Hay amına koyayım senin ya. Ya amına koyayım senin ya.
Çok işe yaradı. Teşekkür ederim kanka.
Amına koyayım seni.
Ya hayır ya bak oraya indiğimde de rahat bırak. Bakarız değil mi? Üf, şımarma yeter. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, beni bırak. Beni bırak bak, beni bırak.
Aslan bitirme ha.
Evet geçtim. Ama çok zor geçtim. Eğer geçemezsem kapatırım oyunu. Şımarma, hayır bak şımarma.
Aslan önde misin lan?
Uf, sonunda.
Amına koyayım seni. Sol tarafta git. <laughs> Sen de düştü. Sen de düştü.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Önden kim geliyor?
Bilerek şey yaptım onu.
Attım Emre'yi.
Hayır atmadın ki. Ananı sikeyim seni. Ana geç. Değildi.
Hmm. Tüh.
3, 2, 1. Tamam.
Dokunma bana.
Burada bitirdi. Ondan sonra hemen çıkıyorum. İnşallah.
Abi dünyanın en en fantastik oyuncusuyum.
Eğer orada durmasaydım ben birinciydim kanki.
Ben seni fırlatmıştım zaten.
Orada işte sıçtı. Ben de gittim.
<laughs> Dislike abi, bu kadar kötü bir şey olamaz.
Evet. O 83 puanla öndeyim. Biz işte şey yerle girdiğimiz